Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 11. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. İlk sorumuz tag question, yani eklenti soruları arkadaşlar. Şöyle bahsedeyim, biz nasıl Türkçe'de mesela diyoruz ki Ahmet dün okula gelmedi değil mi? Ya da annem dün evi temizledi değil mi şeklinde nasıl bir doğrulama alıyoruz? Bu değil mi ya da değil mi şeklinde biz bunu İngilizce'de tag question ile sağlıyoruz. Yapmam gereken şey ne? Hemen ona bakıyorum. Arkadaşlar hemen örnek üzerinden anlatayım. He doesn't drink coffee. O kahve içmez şeklinde bir ifadede bulunmuşum. Bunu doğrulamak için diyeceğim ki o kahve içmez değil mi? Peki ben buradaki değil miyi nasıl sağlayacağım? Arkadaşlar yapmam gereken şey şu. Öncelikle cümlenin içerdiği zamanı buluyorum. Şimdi burada hangi zaman kullanılmış? He doesn't drink coffee diyerek geniş zaman, yani simple present tense. Peki simple present tense. Burada yardımcı fiil nedir arkadaşlar he öznelerinde? Does. Ki zaten burada doesn't olumsuz hali doesn't kullanılmış. Burada yapmam gereken şey cümlenin sahip olduğu zamanın yardımcı fiilinin cümlenin yapısına göre tersini yazmak. Eğer burada olumlu söylüyorsa ben yardımcı fiilin olumsuz halini alarak bir ifade bulunuyorum. Hemen şöyle söyleyeyim. He doesn't drink coffee. O kahve içmedi. Değil mi? Bu sefer ne yapıyorum? Buradaki yardımcı fiilin tam tersini alıyorum ve does he diyerek değil mi şeklinde tamamlamış oluyorum sorumu. Örneklerde daha iyi anlayacaksınız. She isn't talking on the phone. O telefonda konuşmuyor. Değil mi? Bunu nasıl sağlayacağım? Yardımcı fiilimle is she şeklinde. Tam tersini yazıyorum. They didn't buy a new house. Onlar yeni bir ev satın almadılar. Değil mi? Yardımcı fiilim ne? Burada did. Didn't olumsuz hali yazılmış. Ben hemen ne yapıyorum? Tersini alıyorum. Did they. Onlar. Değil mi dedim. She sent her a message yesterday. O ona bir mesaj dün o ona bir mesaj yollamış. Daha doğrusu yolladı diyelim. Değil mi diyeceğiz. Peki şimdi ben burada ne dedim? Zamana ait olan yardımcı fiili kullanacağız. Burada yardımcı fiili göremiyorum ben. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Burada göndermek. Ne yapılmış? İkinci hali kullanılmış. Send, göndermenin. İkinci zaman hangi fiilin ikinci hali hangi zamanda kullanılıyor? Simple past tense. Simple past tense'te yardımcı fiilini arkadaşlar did. Cümlem ne? Cümlem ne? Yapı olarak Pozitif bir cümle. O zaman ben ne yapıyorum? Tam tersini alıyorum. Yani didn't diyeceğim. Didn't she? Değil mi? O dün bir mesaj gönderdi. Değil mi? Didn't she şeklinde sağladım bunu. He will talk to his father. O babasıyla konuşacak. Değil mi? Gelecek zaman will yardımcı fiili var. Tam tersini alıyorum. Nedir? Won't he diyerek değil mi'yi cümleye katmış oluyorum. Ve ilk sayfamdaki soruları tamamlamış oluyorum. Burada karışık olan verilmiş cümleleri biz düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bir cümle haline getireceğiz. Hemen yazalım. Öncelikle ne yapıyorum? Öznemi alıyorum. I. Bakıyorum ki yardımcı fiil olan gelecek zamanda. Future tense'te yardımcı fiil olan will'im var burada. Will koydum. I will. Ardından will'den sonra ne geliyor? Fiilimin birinci hali geliyor. Fiilim ne? Talk. Talk'tan sonra gelen to'yu hiçbir zaman unutmuyorum. Talk to. Kalemimiz yamuk yapmaya başladı. I will talk to. I will talk to. Şimdi bakın neydi? Konu neydi? I will talk to. Kiminle konuşacağım? Onunla konuşacağım. I will talk to her. I will talk her. Onun hakkında about it. Ne zaman? Tomorrow. Oldu. Şu kalem bitti ya, ona odaklandım. Şu kalemi değiştireyim, o yüzden dikkatim dağıldı. Ne dedim? I will talk to her about it tomorrow. Bunun hakkında onunla yarın konuşacağım dedim. Şimdi ikinci sorumda they öznemi aldım. Burada da arkadaşlar be going to kalıbını görüyorum. Be going to kalıbı. Yine gelecek zaman future tense'e ait olan bir kalıp. They'den sonra are yardımcı fiilini getirdim. Yani be'nin yerine are geldi. They are going to mu aldım. They are going to. They are going to visit. Ziyaret etmek fiilim. Visit their grandparents. Kimin büyükleri? Onların büyükleri. Grandparents ne zaman? Gelecek hafta. Next week. Gelecek hafta onlar büyüklerini ziyaret edecekler şeklinde ben ne yapıyorum? Cümlemi tamamlamış oluyorum. O savaşlar hakkında bir kitap okuyor diyeceğiz. Şimdiki zamanla ilgili bir cümle kuracağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şimdiki zamanı biz sadece şu an yaptığımız işler için değil, bu aralar yaptığımız, örnek veriyorum 2 günlük bir zaman dilimi içerisinde 2 gün önce de okuyordum, 2 gün sonra da okuyacağım mesela 4-5 günlük zaman dilimini ifade etmek için, yani bu aralar yaptığım şeyleri ifade etmek için de kullanıyorum.
Şimdi burada ben ne yapıyorum? Şimdiki zamanla bir cümle kuracağım. She'den sonra is yardımcı fiilimi getirdim. She is ardından reading. Ne okuyor? Bir kitap okuyor. A book. Reading a book. Ne hakkında? Savaşlar hakkında. About wars. O savaşlar hakkında bir kitap okuyor. She is reading a book about wars şeklinde cümlemi ifade ediyorum. O bir pilot olmak istiyor diyeceğiz. They istemek ne? Onlar. Onlar pilot olmak istiyorlar diyeceğiz. They want to be, A'yı unutmuşuz. A pilot. Onlar bir pilot olmak istiyorlar. Devamı da varmış. Onlar gelecek hakkında çok güzel, çok iyi planlara sahipler. They have very good plans for the future. Onlar gelecek hakkında çok iyi planlara sahipler şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Ve bu sayfamı da ne yapıyorum arkadaşlar? Salladım gitti. Peki burada ise boşluk doldurma sorularım varmış. Steve dün arabasını sattı diyecekmişim. Yani geçmiş zamanla simple past tense ile bir cümle kuruyorum. Simple past tense'de özneden sonra ne yapıyorum? Ben fiilimin ikinci halini getiriyorum. Burada fiilim arkadaşlar bizim sell, yani satmak. Sell birinci halidir. Geniş zamanda kullanılır. Peki ikinci haline sold. Peki ben geçmiş zamanda ne yapıyorum öznemi getirdikten sonra? Özneden sonra direkt olarak benim fiilim düzenli bir fiil ise ed takısı ekliyorum. Eğer düzensiz bir fiil ise arkadaşlar ne yapıyorum? İkinci haline getiriyorum. Bakın benim fiilim şöyle yapalım. Eğer düzensiz bir fiil ise fiilin ikinci haline getiriyorum. Düzenli bir fiil ise ed takısı ekliyordum. Burada sell düzensiz bir fiil olduğu için ikinci hali olan sold'u getiriyorum ve Steve sold his car yesterday diyerek Steve dün arabasını sattı şeklinde cevabımı veriyorum. Onlar dün ofisteydi diyecekmişiz arkadaşlar. Burada ben neye getireceğim? Daha sorunun olumlu olduğunu şöyle ifade edelim. Çünkü hem were var hem de olumsuz hali weren't var. Olumlu bir cümle kuracakmışım. They past continuous tense. Devam eden geçmiş zamanı ifade edeceğiz. O zaman ne yapıyorum ben? They'den sonra were'ümü getiriyorum. Niye? They'den sonra ne geliyordu? Were geliyordu. Olumlu bir cümle kuracağız. Was'ı getiremiyorum. Was, I, he, she ve it öznelerinde kullanabiliyorum past continuous tense'te.
Geçen hafta onun arkadaşı hakkında konuştuk diyeceğiz arkadaşlar. Talk fiili nasıl bir fiil? Düzenli bir fiil. Konuştuk diyeceğiz. Geçmiş zamanla ilgili bir cümle kuruyorum. Talk fiili ne yapıyordum geçmiş zamanda? Eğer benim fiilim düzenli bir fiil ise ed takısı getiriyordum. Geçmiş zamanda bir cümle ifade edeceğim ve fiilim düzenli bir fiil. Talk to his friend last week. Biz hakkında şöyle diyeceğiz. Biz geçen hafta onun arkadaşıyla konuştuk şeklinde bir cümle ifade edeceğiz dersek daha doğru olur. She blah blah to holiday with her best friend last month. O geçen ay en yakın arkadaşıyla tatile gitti diyeceğiz arkadaşlar. Gitmek nedir? Geniş zamanda go. Gitti diyeceğiz. Geniş zamanla simple past'ta bir cümle kuracağız. Ne yapıyorum? Fiilim bakıyorum düzenli mi, düzensiz mi? Düzensiz bir fiil olduğu için ikinci hali olan went'i getiriyorum. Bunu da çözdüm. O geçen hafta yeni bir araba satın aldı. Satın almak ne arkadaşlar? Buy. Geçmişle ilgili bir cümle kuruyorum. Buy fiili düzenli bir fiil mi? Düzensiz bir fiil mi? Düzensiz bir fiil. Düzensiz bir fiil olduğundan dolayı ikinci hali olan bought getiriyorum ve he bought a new computer last week diyerek geçen hafta yeni bir bilgisayar aldı şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Ve bu sayfayı da salladım gitti. Evet. Diğer sayfamızda yazmalı güzel bir sorumuz var. Make sentences with used to, be used to, get used to. Evet, used to, be used to ve get used to ile bunları kullanarak cümle kurmamız istenmiş. Şimdi bunları açıklayarak birer cümle kuralım arkadaşlar. Şimdi used to ne? Used to arkadaşlar geçmişte yapılan fakat artık yapılmayan eylemleri ifade etmek için kullanılır. Hemen yazalım. Geçmişte yapılan fakat artık yapılmayan eylemler ve ifade etmek için kullanılır. Used to ile cümle kurarken öncelikle arkadaşlar ne yapıyorum ben? Öznemi yani subject. Öznemi yazıyorum. Ardından used to'yu getiriyorum. Ardından da fiilimin birinci halini getiriyorum. Hemen bir cümle kuralım. Mesela diyelim ki eskiden futbol oynardım. I öznemi getirdim. Arkasından used to'yu getiriyorum. I used to oynamak ne? Play football ne? Football. Evet, futbol ne? Futbol. Güzel. Eskiden futbol oynardım şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Artık ne yapıyorum? Oynamıyorum. Mesela örnek veriyorum, bunu da cevap yazalım. I don't play anymore. Mesela. Artık oynamıyorum şeklinde. Peki Şöyle bir durum da var. Used to ile arkadaşlar ben olumsuz cümlede kurabiliyorum. Olumsuz cümle kurarken benim yapmam gereken şey şu. Öznemi getiriyorum. Öznemi getirdikten sonra didn't yazıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Subject yani özne. Özneden sonra didn't'ı getiriyorum. Didn't'tan sonra used to'yu arkadaşlar used to şeklinde değil, used to. Yani D'yi atıyorum. D'yi atıyorum. Bu şekilde yazıyorum. Arkasından fiilin birinci haline getiriyorum. Mesela ilk cümlenin olumsuz halini yapalım. I didn't used to play football. Futbol oynamazdım. Şu anda da oynamıyorum gibisinden. Peki used to'yu anladığımıza ve açıkladığımıza, ayrıca örnek verdiğimize göre be used to ile devam ediyoruz. Be used to. Be used to ise arkadaşlar alışkanlık. Yani şu anda yapmaya alışkın olduğumuz eylemleri ifade etmek için ben be used to'yu kullanıyorum. Ne dedik? Şu anda yapmaya alışkın olduğumuz eylemleri ifade etmek için ben be used to kullanıyorum. Dikkat etmem gereken şey cümleyi kurarken önce öznemi yazıyorum. Öznemden sonra be used to getiriyorum. Onun ardından da gelen fiile ing takısı ekliyorum. Buradaki be fiile göre çekim gösteriyor arkadaşlar. Yani I öznesi ise ardından am yardımcı fiilini alıyor. Be used to'yu ne yapıyorum? Mesela I öznesiyle başladım. Buradaki be am oluyor. Eğer he, she, it öznelerinden herhangi biriyle başlasaydım ne olacaktı? Is olacaktı. You, we, they öznelerinden herhangi biriyle cümleye başlasaydım ne olacaktı? Are olacaktı. Diyelim ki I am used to getting up early. Ben erken kalkmaya alışkınım şeklinde bir cümle kurabilirim. Öznemi yazdım. Arkasından uygun olan yardımcı fiili getirdim. Buradaki be'yi am olarak yaptım. Niye? Çünkü I ile cümleye başladım. Kendimle ilgili bir cümleden bahsediyorum ve doğal olarak be'yi am olarak yazdım. I am used to kalk, ne dedim ben? Erken kalkmaya alışkınım diyeceğim dedim. Kalkmak ne? Get. Ama ing getiriyorum. Yapım gereği. I am used to getting up early. Ben erken kalkmaya alışkınım şeklinde cümlemi ifade ediyorum ve be used to'yu da açıklamış oluyorum. Şimdi get used to'dan bahsedelim. Get used to. Get used to ise arkadaşlar yeni yeni alışmaya başlanan şeyleri ifade etmek için söyleniyor. Ne dedik? Yeni yeni yapmaya alışılan, yeni yeni yapmaya başlanan, parantez içerisinde alışılan, evet artık o kadar yorulduk ki alışılan Eylemler. Yeni yeni yapmaya başlanan, alışılan eylemler. Mesela araba kullanmayı öğrenmeye alışmaya başlıyorum. Yani araba kullanmayı öğrenmeye alışmaya çalışıyorum. Örnek veriyorum. Bunu cümle haline getirelim. Yapmam gereken şey de şu arkadaşlar. Dikkat etmem gereken şey. Özne. Özneden sonra get used to. Get used to'dan sonra da ing takısı getiriyorum. Evet, yerimize maşallah daraldı. Ne dedim? Şimdi araba kullanmayı öğrenmeye yavaş yavaş alışıyorum. I am getting used to learning neye? Nasıl araba kullanmayı öğrendiğime, how to drive a car. Araba nasıl kullanılırı, yani böyle deyince daha kolay oluyor. İngilizceden çevirince biraz tuhaf oluyor. Araba nasıl kullanılırı öğrenmeye alışıyorum <laughs> gibi diyebiliriz arkadaşlar. Daha da rahat ifade etmek istersek ve Türkçe olarak söylersek. Arkadaşlar buradaki şimdi fark ettiyseniz get'e ing takısı ekledim. Çünkü burada yine get'i zamana göre çekimleyebiliyorsunuz. Örnek veriyorum. Bunu ben gelecek zamanla da kullanabilirim. İngilizce konuşmaya gitgide alışacaksın diyeceğiz mesela. You will, anladınız mı? You will get used to, you will get used to speaking English. Burada yine ne yaptım ben arkadaşlar? Will yardımcı fiilini kullanarak gelecek zaman anlamını cümleye kattım ve gitgide İngilizce konuşmaya alışacaksın şeklinde cümlemi ifade ettim. I am getting used to learning how to drive a car dedim. Bunun da örneğini verdim ve dersimi mükemmel bir şekilde sonlandırmış oldum arkadaşlar. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.